MEN'leri hiç duydunuz mu, gördünüz mü ya da biliyor musunuz? Bunun aslında 4 tane tipi var. MEN 1, MEN 2A, 2B ve 4. Tiroid için geçerli olanlar 2A, 2B. MEN 1 3P, 3P bulgusu arkadaşlar. Nedir? Pituiter, paratiroid ve pankreas. 3 organda çıkan tümörler MEN 1 oluyor. Onun şu anki konuyla hiçbir alakası yok. Tiroidle ilişkili olanlar MEN 2A ve MEN 2B. MEN 2A'da ne görüyoruz arkadaşlar? Medüller karsinom. Yani tiroidde. Bunlar da genellikle %100 çıkıyor. FO ve paratiroid hiperplazisi. MEN olduğu için bunlarda adenomdan ziyade 4 bezin büyüklüğünü bekliyoruz. Sorar sana, MEN 2A'da medüller tiroid karsinomuna en sık eşlik eden bulgu hangisidir? Doğru cevabı ne olacak? Hangisi olacak? FO daha sık eşlik ediyor. İkinci sıklıkta en sık o görülüyor. Yaklaşık %50'si ile 60 arasında. Üçüncü sıklıkta da paratiroid hiperplazisi. Aynısı MEN 2B için de geçerli. Şimdi bunların hepsinde ne öneriyoruz biz? Ameliyat öneriyoruz ya medüller tiroid karsinomlarında. Bunlarda medüller tiroid karsinomu olmasa da eğer ailesinde MEN2A ya da MEN2B olduğunu biliyorsanız MEN2A'yı 6 yaşından önce MEN2B'yi de ilk 1 yaş içerisinde rutin total tiroidektomi yapılması öneriliyor.